İki gündür Sayın Lütfü Türkkan'ın meşhur çiftliği üzerinden gagalanıyoruz. Tam buradan gelirken konuşma yapmak üzere hiç bugüne kadar olmamış bir şey, bir basın mensubu arkadaşımız konuşma yapmaya girerken soru sormak istedi. Şimdi Sayın Türkkan'ın açıklamaları var, ben onlara girmeyeceğim ama onun karşılaştığı bu sistemin sonuçları olarak bizzat ben bundan sonra kim nerede ne yapmışsa takipçisi olmazsam, hepsini rezil etmezsem namerdim. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yıkıldı mı kardeşim hepsi? Yıkıldı. Tamam. Tamam. Şimdi bakalım. Bakın ben pek çok Sayın Erdoğan'ın yanındaki pek çok insanın yakın zamanda iletişim başkanının eviyle ilgili bir sürü şey çıktı. Biz şu salonda bulunan hiç kimse, ben de dahil ağzımızı açmadık. Çünkü tarihi eser meselesinin nasıl yürüdüğünü biliyoruz. İstanbul'da yaşayanlar bilir. Üzerinde tepinebilirdik. Tepinmedik. Dolayısıyla parayla pulla alakası olmayan bir şahıs olarak bunu da en iyi bilen Sayın Erdoğan'dır. Şimdi yandınız. Çünkü madem ki kiralanmış, devletten kiralanmış yerlere çökülme diye kabul ediliyor tırnak içinde, kira mira olmadan çökülenleri takip edeceğim. Nasıl iyi takip ettiğimi de Sayın Erdoğan görecek. Hadi bakalım. Soru sormuştu arkadaşımız. Umarım cevabını almıştır.